Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Anıl Şahbaz. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün bugünkü videomuzda ne yapacağız? Köydeyim. Sizlere bir yemek videosu çekeceğim. Allah'ın izniyle. Dedim tarla, hayvan falan, koyun falan gösteriyorum size sürekli. Dedim yemek videoları dağda çekemedik. Bir gideyim dedim, dağda yemek videosu çekeyim dedim. Dağda dedim, yani köyün yakın civarında arkadaşlarım var böyle çoban. Keçileri olan bir arkadaşım. Dedi gel beraber çay yapalım. Ben de dedim evden birkaç sizin için malzeme aldım. Dedim hem bir yemek yapayım dağda, hem dedim video çekeriz. İzleyicilerimize güzel bir yemek videosu izletmek için koyulduk yollara. Ama arkadaşlar şuna bakın, sanki kalacağız gibi. Şu karşıdaki dağa gideceğiz. Yani şu karşıdaki tepedeki gözüken yere gideceğim. Yani kar o kadar yüksek ki şöyle bakın. Yani elimle uzanıyorum, yukarı bile zor eriyorum. İnsan boyundan fazla kar var biriken yerlerde. Şöyle göstereyim. Yani inşallah çıkarız. Yani benim boyumdan fazla şu. Tabi burası rüzgarın biriktirdiği yer. Rüzgarın biriktirmediği yerde bu kadar kar yok. Yarım metre falan kar var normal tarla işlerinde. Ama bu şekilde rüzgarın biriktirdiği yerlerde bir insan boyu kar var arkadaşlar. Sizlere karlı bir havada güzel bir video çekeyim dedim. Yemek videosu. Yemek de öyle mangal falan değil arkadaşlar. Sadece yanımıza birkaç tane patates aldık. Çay yapacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Poşetimiz de burada. Şu karın içinden nasıl çıkarız buradan bilmiyorum. Belki bir insan boyu kar var, rüzgar biriktirmiş. Hadi yola koyulalım. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şurası bizim soğan tarlası. Sarımsak soğan diktik. Buraya kar altında kalmış. Tarlaların içinde şu rüzgarın biriktirdiği yerlerde çok kar var. Şu bağlantılarda falan, bağlantıda bir insan boyu kar vardı. Şuradan çıkarken yarı belime kadar falan battım. Bayağı bir rüzgar biriktirmiş. Buraya gelmişken şurayı da çekeyim sizlere dedim. Soğan diktik buraya, sarımsak diktik. Kar altında kalmış. Don kıra. Yarın bir gün kar kalkarsa ondan sonra burası sarımsak soğan meydanı çıkar, görünmeye başlar ondan sonra. Şurada dayımın tütün dikme makinesi var. Yemek yapacağımız yerde hemen şu üst taraf. Üst tarafımızda. Devam edelim.
Şöyle köyümüz kar altında. Hocamız da uyarı veriyor. Kapalı ortamlarda durmayın diye. Biz de zaten kapalı ortamlardan kaçtığımıza geldik. Dağlara, taşlara, açık yerlere. Arkadaşlar buradan hayvan haşat geçmesin diye dedem burayı böyle bir yer yapmış. Şimdi artık herkes tarlasının kenarına tel çekiyor. Çit çekiyor. Ama eskiden böyleymiş. Bakın iki tane kazık çakmış. Yan yanda atkı atmış. Güzel bir kapı yapmış. Ama arka tarafı tabi. Şuna bakın, burası yol. Yol hiç geri gözükmüyor. Kar komple kapatmış. Hadi devam edelim şimdi. Evet arkadaşlar, yamayı açtık. Arkadaşımın yanına geldim. Sadıcımın yanına. Keçilerini görüyorsunuz. Kardan dolayı başka yerlere keçileri yaylımı götürememiş. Tabi her taraf yarım metre, bir metre kar. Keçi gütecek yer yok. Koyun zaten çıkmaz damdan böyle havada. Bizim koyunlarımız damın içinde, damda hazır yiyoruz, yediriyoruz. Yiyim saman. Ama keçi kısmı dam, çardağın içinden çıkmazsa olmaz. Karşıda bak mavi çardak gözüküyor dam, damları. Hemen damın önüne çıkarmışlar. Ayakları açılacak kadar, karnlarını doyuracak kadar. Nereye çıkmış bakın. Ta ardıcın tepesine çıkmış. Keçi kısmı bu şekilde karnını doyuruyor işte. Koyun olsa bu şekilde burada yayılmaz. Çıkamaz zaten. Ama keçi ta buraya ağacın tepesine çıkmış. Yani bir buçuk iki, bir buçuk metre yükseklikteki ardıcın tepesinden yiyor. Anam, anam burada ne varmış? Burada bir şey var arkadaşlar. Bu ne burada? Bak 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 bak. Anam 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 anam. Bu bizim şansımız mı yoksa keçi doğurmuş burada. Bak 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 bak, maşallah maşallah. Allah'ım şunu bak. Tam da keçi doğurmuş burada ya. Şuna bak. Şşt, bici bici. Daha ayağı bile kalkmamış arkadaşlar. Şimdi doğurmuş. Arkadaş yukarıda. Bunu gördüm acaba burada? Şimdi doğmuş, daha ayağı bile kalkamıyor. Şşt. Şşt. Sen yeni mi oldun sen? Sen yeni mi oldun? Arkadaşlar şimdi doğurmuş daha. Ne şansımız var ama. Tam keçinin doğurduğu zamana denk gelmişik. Annesi yalıyor arkadaşlar. Fazla rahatsız etmeyelim. Annesi yalasın. Daha da çok doğuran keçiler var diyordu. Bir tanesi de burada doğurmuş. Kendisi yukarıda. Şimdi şuraya yukarı gidip bir ocak yakacağız.
Arkadaşlar ocağımızı yaktık. Karlı havada ocak yapması zor oluyor ama başardık, biz yaktık ocağı. Havada kar atmaya başladı. İnce ince kar atıyor. Tam da böyle çay havası var ha. Birazdan çaydanlıkları koyarız, çayı yakarız. Çayı yaparız. Yansın bakalım ocağımız. Keçilere bakın arkadaşlar nereye çıkmış. Bakın keçi hayvanı yüksek yeri aşağıda da dediğim gibi yüksek yeri seviyor. Benden korkmazlarsa şöyle sizi göstereyim. Bakın nereye çıkmışlar. Bak. Burada yonca balyaları var arkadaşın kasanın içinde. O yoncayı yemek için elinden geleni yapıyorlar. Tepeye çıkmış. Koyun olsa akşama kadar orası çıkamaz bunun üstüne. Keçi hayvanın gözü yüksekte dedikleri doğru. Burada bunu görmüş oluyoruz. Bu erkek, bu teke, bu teke. Ne yiyor bilmiyorum burada. Bakın arkadaşlar bak. Kasanın içinde yoncayı bulmuş, yonca yiyor. Lan ne yaptınız? Yoncayı buldun mu burada? Ama yapraklı bir yonca var ha. Yapraklı yonca denk getirmiş. Bak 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 nasıl yiyor orada bak. Bak. Uyanıklar size. Ah. Şuna bak. Maşallah maşallah. kırk bin kere. Arkadaşlar dişi keçiler yerlerde. Şöyle yayılıyor. Aha düştü. Süstü arkadaşlar, kocaman süstü. Pişt. E, aşağı düşürecek. E. Aşağı ittirdi vallahi. Erkeklerini gösterdi. Sen sürünün lideri misin yoksa? He? Sürü lideri misin sen yoksa? Bakın onu oradan ittirdi, aşağı düşürdü, çekil dedi, orası benim yerim dedi. Onu attı aşağı, şimdi kendisi yonca yiyor oradan. Şu yoncaları sabah bu ahırların içini dolduruyorlar. Ahırların içinden yiyorlar. Şöyle ocağımızın başına doğru gidelim. Hava çok soğuk. Yavrucak da burada. Maşallah demeyi unutmayalım. Maşallah. Bunları karnını doyurmuş yatıyor burada. Süleyman dayı nasıl olacak bu işler?
İyi iyi.
İyi değil mi? Ocağımız yandı.
Koyun olsa çıkmaz değil mi Süleyman dayı yayılma buralara?
Yok lan ne çıkaramıyor ya?
Damın içinden dışarı çıkaramazsın değil mi koyuna?
Vallahi adamdan çıkaramaz.
Keçi hayvanı iyi mi oluyor? Keçi hayvanı koyundan daha mı iyi yani o zaman kış şartlarına bakılınca?
Aynen. Peki on dakika durmaz.
Keçi on dakika durmaz damın içinde değil mi? Kendini ille atar sağa sola değil mi?
Ben yine gideceğim, gideceğim diyor.
İlle ben yiyeceğimdir. Kendini dışarı atar değil mi? <laughs> Arkadaşlar Süleyman dayımı duydunuz. Keçi hayvanı ille ben yiyeceğim deyip kendini dışarı atması lazımmış. Dışarı atarmış kendine. Koyun gibi olmaz diyor.
Bağlasan da tutamazsın.
Bağlasan tutamazsın değil mi dayı?
Aynen.
Koyunun avantajlı olduğu yerler var. Keçinin de avantajlı olduğu yerler var kendine göre.
Tabii canım.
Kış şartlarına bakılınca keçi mecbur yaymamız lazım. Dışarı çıkarmak lazım değil mi?
Aynen.
Evet arkadaşlar, ocağımız yandı. Patateslerimizi doğrayalım. Arkadaşlarla beraber, Süleyman dayımla beraber karnımızı doyuralım.
Git.
Keçi de üşümüş, keçi de ısınmaya geliyor. İşte.
Git git gel oraya.
Evet, patateslerimizi çıkarttık. Karımızın üstünü koyduk. Tavamız da burada. Şöyle telefonu ben sabitleyeyim. Kaplarını yüzelim. Tadından doyulmaz. Telefon şu şekilde burada dursun. Bıçağımız da komando bıçağı. Komandoluk yok da dağda bayırda bu şekilde işlerimizi güzel yarıyor. Hem muhabbet ediyoruz arkadaşlar, hem yemek yiyeceğiz.
Oo.
Çay yapacağız.
Oo.
Karda onun tadı bir başka olacak. Sizlere de böyle bir video izlettireyim dedim.
Ee.
Şöyle bıçağımızı bırakalım. Patatesimizi karla yıkayalım. Temizlensin. Kardan temiz bir şey yok tabi burada.
Patateslerimizin kaplarını yüzdük. Doğrayalım. Ondan sonra ateşimizin üzerine gönderelim. Ateşimiz yanıyor. Süleyman dayımız da ocağı ateşliyor. Odun atı veriyor. Evet, patateslerimiz doğrandı. Ateşin üstüne neresini koymalı? Şurasını koysak olur değil mi dayı?
Şöyle şöyle şey olur.
Yan şuraya. dört yüz kırk dört numara mı gene?
Aynen.
Bu numara arıyor duruyor dayım.
O ya. Bir, iki, üç, dört, beş sefer almış.
Beş kere mi aramış?
Ha.
Patateslerimizi koyduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, patatesimiz ocakta. Şöyle kaşık yaptık. Şimdi karıştıralım da dibi yanmasın. Çayımız da burada. Çayımız da oluyor. Koyduk çayımıza da. Sadıcım nasıl oluyor? İyi mi? Kamera seni görmüyor buradan uzak. Sen emdir oğla. Arkadaşlar bir tane daha keçi doğurmuş. Arkadaşımız onu emdiriyor. Köpek bir şey gördü. Kurt mu geldi yoksa? Sadıç, kurt gelir mi buraya? Çok fazla gelmiyormuş bu tarafa ama kurt çakal oluyormuş arkadaşlar buralarda. Alan tarama gibi köpek var burada. Çakal geldi mi? Atla herhalde. Evet arkadaşlar, patatesimiz pişti. Ocağımız alevlendi. Çayımız olmak üzere. Yemekten sonra çayımızı içeriz. Şu şekilde ekmeklerimizi de kestik. Bu lezzeti anlatamam. Keçiler burada arkadaşımın. Köpeğimiz de burada. Sadaş nasıl pişirmişim benim patatesi?
Çok güzel.
Olmuş değil mi?
Evet. Bak.
Hava eksi kaç derece? Eksi kaç şu an? Güneş var ama.
Eksi iki falan da.
Eksi iki falan değil mi? Çok soğuk. Güneş var ama güneş rağmen gene soğuk. Aa! Süleyman dayımız da çayları koyuyor. Tavşan kanı olmuş çayımız. Elini sağlık Süleyman dayı.
Sağ ol.
Hadi arkadaşlar biz karnımızı doyuralım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Keçiler üşüyor herhalde. Çadırın içine girmişler. Herkes dışarıda, bunlar burada. Ne yapıyor bilmiyorum. Hey! Şşş! Anam bir de köpek yeniyor varmış burada. Ne yaptın? Tony, Lucy, ne senin adın?
Kral bu kral.
Kral mı bunun adı? Kral. Kral ne yaptın? Kral üşümüş, kendini kuytuya atmış. Keçiler düşmüş burada. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Şöyle sizlere manzaraya çekeyim. Manzara eşliğinde videomuzu kapatalım. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın diyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Süleyman dayı hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.